Bir o yana çıkın. Ayaz değil mi?
iki bin yirmi üç yılında ekonomik sıkıntılarla boğuşan Şanlıurfalı vatandaşlar yeni yılda ekonomik sıkıntılardan sağlık, huzur ve bol kazançlı bir yıl dilediler. iki bin yirmi dörtte neler bekliyorsunuz?
Efendim iki bin yirmi dörtte beklentilerim sağlık, huzur, bereket, kavgaların, savaşların olmadığı bir yıl olsun. Herkesin huzurlu bir şekilde Yüce Rabbimden e, temenni ediyorum. Yüce Rabbimden tek duamdır. Herkes huzurlu bir şekilde yaşasın. Anneler ağlamasın, kardeşler ağlamasın, dedeler, neneler, teyzeler gözyaşları dökmesin. Masum insanlar, masum çocuklar ölmesin. Yeter artık. Yani insanız ya, insan insan. Bir insanın beklentisi ne olabilir ki? İnsanız arkadaşlar. Bu dünya hiçbirimize kalmayacak. Koskoca peygambere kalmadı. Benim, benim senin gibi birine mi kalacak? Lütfen artık yani ya Rabbim bir su dök bu zalim oğlu zalimlere, ülkemizi bozanlara, kavga dövüş çıkaranlara. Bir su dök, bu hainleri aramızdan çıkar ya Rabbil Alemin. Amin.
Para, sağlık, her şey. Huzur, barış.
Vallahi inşallah huzur getirir. İnşallah ne bileyim temennimiz iyi olması. iki bin yirmi üç bizi her şeyi yaşattı. İnşallah bundan sonraki temennimiz de iki bin yirmi dörtte güzellik bekliyoruz. Güzel şeyler olur inşallah.
iki bin yirmi dörtte inşallah en, en, her şeyin hayırlısını bekliyoruz. Allah daima iyilikler nasip etsin inşallah.
iki bin yirmi dörtte milli piyango çakacağım. İlla çekiş, illa çıkar abi. Allah'ın izniyle. Babam şans verdi bana. Düzenin iyi olması, fiyatların inmesini istiyorum. Bir tane çekeceğim iki bin yirmi dörtte. Çıkarsa hayallerimiz var Allah'a şükür.
Beklentim yani mutlu olmak istiyorum. Ekon- ekonomi sıkıntı çekmek istemiyorum yani. Huzurlu bir yaşam sürmek istiyorum.
iki bin yirmi dörtte inşallah İslam'ın hakim olmasına bekliyoruz. İsraillerin yok olmasına bekliyoruz. Haritada silmesine. Onlar, o zalimlerin durdurulmasını bekliyoruz. İnşallah Müslümanlık dünyaya hakim olur, İslam dünyaya hakim olur. Rabbim bütün herkesi ıslah eylesin. Bu İslam düşmanlarını da kahru perişan eylesin diyorum buradan. Buradan bütün dünyaya, bütün İslam, bütün Müslümanlara selamlarımı iletiyorum.
Ülkenin şartlarına bakarsan her gün farklı bir faizle kalktığımız için her gün bir ekmek alıyorsun, ekmek altısa on oluyor. Şeker alıyorsan üçse beş oluyor. Ondan dolayı hiçbir beklentimiz yok. Yani her şey karamsardır. Yapacak bir şey yok.
Beklentilerden yani daha iyi bir gelecek, daha iyi şartlarda çalışmak, kazanmak. Yani şu an asgari ücret on bir bin dört yüz ama görünüşe göre çok görünüyor ama az, yetmiyor. Yani beklentimiz on beş on altı bin olsaydı, tabii şu anki duruma göre her şey yükselecekse o da yetmez.
Bir o yana çıkın. Ayaz değil mi?